Evet arkadaşlar, herkese merhaba. <clears throat> Hayvanlarımızı güneşlendiriyoruz. Adam. Evet, iki kardeş aynı anda güneşlendirmeye çalışıyorum aralarına girerek. Çünkü vaktim çok az. Şöyle bir saat ikisi birden güneşlensin. Bu hayvanım geçen 20 dakika kadar bir antrenman oldu. Evet. Güneşlendireyim dedim. 2 gün dışarı çıkarmadım. Üçüncü gün güneşlensin. Tabii hop hop hop, gelme gelme gelme. Yok. Adam. Oğlum. Gözünde biraz köpüklenme var. Ona bir antibiyotik vereyim. Şimdi gördüm. Gel oğlum gel. Gel bakalım gel sen. Evet. Aldık kucağımıza ki birbirlerine geliyorlar. Evet. Kavga istemiyorum. Evet oğlum. Evet oğlum. Maşallah. İki kardeş birbirine düşmesin. Şimdi bunu bir içeriye koyalım. İçeride de bir videomuza devam edelim. Evet, bu adam da burada içeride geziyor. Ayakları açılsın tabi. Bir saniye arkadaşlar, kapatacağım, durduracağım. Evet arkadaşlar. İçeriye koyayım ki sorun olmasın. Bu çünkü biraz dolaştı. Hepsi gezsin yavaş yavaş. Bu adam reis. Kuyruklu reis. Hayır hayır. Şöyle bir... Aha, ne yapıyorsun lan sen? Tavukları mı kovalıyorsun? He? Tavukları mı kovalıyorsun? He, tavukları kovalıyor. Adam tabii kızmış. Eşlemek istiyor. Maşallah sana. Neyse kovalasınlar. Köpek gelmesin de. Biz içeriye girelim bir. Şunlara bir... Evet. Adam.
Evet, bu şekilde güneşlendiriyoruz. Ayakları açılsın diye dolaştırıyoruz. Oğlum, İzmirli, ne yapıyorsun? Evet, İzmirlimiz bir 10 dakikada onu güneşlendirip birazdan gideceğim. Ne yapıyorsun ya? Kız dur. Abi da onun kız kardeşi arkadaşlar. Bir kız kardeşi daha vardı İzmirli'nin. Bir yerde yavrusu alınsın diye verdim. Evet, çaparımız gayet güzel, 20 dakikanın sonunda iyiydi. Yani 2 kilo 360 gram falan bu. 2.360. Rakibimiz 2.480 falandı. İkisi de güzel. Tabii daha şimdi yorum yapmak doğru değil. Bunun ikinci, üçüncü provasına falan bakmak lazım. Evet, sen ne yapıyorsun kız? Yumurtalar nerede? Evet, bu çaparın, dışarıdaki Arap yavrunun hepsinin anası bu arkadaşlar. Damızlık tavuğumuz. Burada da baltoş var. Lan balloş. Ballı da bir prova olacaktı. Fakat ballımız ağır. Ağır. Buraya gelen yani ağır gelmesi <laughs> lazım. Dengi yok. Ha, bende dengi var aslında. Şu yavrum var ama bu ikisi birbirine baş tutmuyor. Geziyorlar. Yani bu ballıyla beraber büyüdüğü için ballıya baş tutmuyor. Bu ballıyı indirdiğim zaman, yoksa bu da 2 kilo 850, o da 2 kilo 850. Yani neredeyse birebir aynı kiloları. Fakat bu baş tutmuyor ballıya. Bir de ben hani ballıyı biliyorum nasıl tarzının olduğunu. Bu yavrumu başka bir horozla test etmek istiyorum da ne zaman olursa olur, zamanı önemli değil. Şu an daha bu hayvanlar 10,5 aylık oldular. Yani 10,5 aylığa yaklaştı. 11 bile de, yani 10,5 bile değiller ama ballı 11 aylığı oldu. Oldu yani. Dolayısıyla yavaş yavaş bu hayvanlarımızı bir göreceğiz. Ya düdüklü dolar ya da buralar böyle kalır. Bakacağız, hayırlısı. Değil mi oğlum? Çapar.
Maşallah oğluma. Ya şunun üzerine konup pisliyorlar arkadaş. Hayret bir şey ya. Sen hiç akıllı durmuyorsun. Demek ki seni aşağıda bıraksam buradan buralara falan zıplayacak. Aslında yavaş yavaş ballıyı da kafese koymak istiyorum. Şu kafesi bu aralar boş tutuyorum. İçinde sürekli fare yapışkanı var. Fareleri olabildiği kadar azaltmaya, bitirmeye çalışıyorum. Zehir falan koyuyorum işte. Orayı o yüzden dolduramıyorum. Daha sonra bir vukuat olmadan inşallah oraya da ballıyı koymak zorundayız. Etrafta sadece yaralı horozum gezecek. Değil mi adam? Vay. Karizmatik otomatik. Adam maşallah poz veriyor. Poz. Hele mankenim ben diyor. Gel gel. <laughs> Çok güzel. Şu yavrularımız buraya alıştılar. 2 haftayı geçti. Biri bu tavuk. Şu da horozumuz. Bakalım. Sizin suyunuz az mı kalmış? Onu da dolduralım. Evet, yemleri falan var. Güzel yemlerini de yiyorlar. Sıkıntı yok şimdilik. Değil mi? Çil bir horozun kızı bu. Çil horoz. Şu da kırmızı. Benim burada deli diye bir horozum vardı ya arkadaşlar. Deli horozumun babasının oğlu bu. Yani deli ile babası aynı. İnşallah bu deli olmaz. <laughs> Kestiğim deli horozun yani kardeşi diyebiliriz. Vallahi o da evet oğlum, evet. Maşallah sana. Maşallah sana oğlum, maşallah. Evet arkadaşlar, kısa bir video yapmak istedim. Durumlar böyle. Evet, herkese hayırlı günler. Görüşmek üzere arkadaşlar.